Sizce ikinci dalga ne zaman gelir? Birinci dalgadan sonra. <laughs> ya bütün sırrı bozdun ya. Hey. Burada ne yazıyor okur musun? Mil Cascomi. Mil Cascomi mi ne? Mi X X Somoni mi? Somani Somani. Ayak parmaklarındaki kılları dişimle koparmak istiyorum yayınlar abi. Babam benden 38 yaş büyüktür. Benim yaşım 7 ise babamın yaşı kaçtı? Ee, 38 yaş büyükse 30 ekledi mi? Ee, ya ben anlamam şimdi. Babamla ben kardeş miyim? Hey. Memleketinizi bir cümleyle anlatır mısın? Nin de onları olmuş. Duyduğuma göre chat yenge arıyormuş. Tukan beni bulsun. İyi yayınlar. Türkiye mi? <laughs> Memleket olarak nereli efendim. Öyle bir özelliğini söyleyin ki biz anlayalım. Şu evet. an var ya tam e, kişisine geldiniz. Hadi ben. Hey. Abi sana hediye gönderen e, senin açılımı eski sevgilin olabilir mi? İlk cumhurbaşkanı kimdir? Tamim. Ravuk Rektaş. Kim efendim? Ravuk <laughs> Rektaş. <laughs> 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 Emin misin? Eminim. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir? Atatürk. Zaten Atatürk zamanında kuruldu. İsmet İnönü de olabilir ama Atatürk. Neden İsmet İnönü dedin? İsmet İnönü bilmiyorum neden neden aklıma o geldi hiç. Ama Atatürk. Hay İsmet İnönü. Son kararını ver. Atatürk. Atatürk. İsmet İnönü. <laughs> Kaça gidiyoruz? Lise 1'e geçtim. <laughs> Çıktı. Recep Tayyip Kılıçdaroğlu mu diyordu? Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir? Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. <gülüyor> <gülüyor> hey. Üzerinde ne yazıyor? Habibin abisi, yalnız bir şey diyeceğim kızmazsan. Biraz çökmüşsün. Hayat seni yormuş, incitmiş. Mücerrem ne abi? Süperior. <laughs> Altında ne 5 yaprak. 5 yaprak abi. Ağaç yaprağı. Süperior ne demek? Tatlı demek abi. Efendim üzerinizde <laughs> ne yazıyor? Gucci. Efendim? Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek herhalde. Bugün saçlarıma ayak da basıyordu. Bilen mı yıkayı artık? Okumuş tabi. Hayatını Hayatın sikilmiş diyemedi. Ne yapalım? Öf, Gucci mankeni misin, modeli misin be? Şekil gelir geçer, güzellik gelir geçer. Seni sevmem ben. Efendim gelecek nesillere bir öneriniz var mı? Gelmesinler. Gelmesinler <laughs> gelmesinler. Abi mem kafayı yedik biz ya. Galaksimizin ismi nedir? Universum. Universum. <laughs> Nereden biliyorsunuz? Çünkü Almanya'da yaşadım, üniversite okudum ve 8 sene dil biliyorum. Galaksi mi? Galaksimizin ismi. Türkçe. Efendim? <laughs> mi? Galaksimizin ismi. Hanife Topgözoğlu. Efendim? Hanife Topgözoğlu. Kiminle birlikteyiz şu anda? Yalnızım. Yok, is yalnızım İsminiz olarak. Davut Keser. Galaksimizin. -"Galaksi S3, <laughs> S10. Galaksimizin? Yok. <laughs> galak Galaksimizin ismi nedir? Bilemiyorum. Bizim galak Hayatta karşı tutumunuz hep böyle olsun. <laughs> Galaksimizin ismi nedir? Bilemiyorum. Bu Nokta abi Bilmiyorsam bilmiyorum Eli salla ve it. Bizim galaksimizin ismi nedir? Galaksinizin ismi bilmiyorum inan Galaksinizin Telefon şey mi yani bu. Yani bu? Galaksi bu dedim değil. yoksa Kanal şey mi? Galaksi Türkiye olarak Türkiye olarak Türkiye güzel hey. Küçükken ne olmak istiyordunuz? Pilot Pilot Şimdi ne oldunuz? Tekel Teker bayi. Millet uçuruyorum şu an. <gülüyor> <gülüyor> çok güzel. Bak ne kadar yaratıcı, güzel, güzel laf. Hey. İngilizce ile aranız nasıl? <laughs> çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını. Hello. Bana küfür etme ama ha. <laughs> Tatlı Tam Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Merhaba abi 2 yıldır evlenmeye doğru giden bir ilişkim 2 ay önce bitti ve şu an bir arkadaşımla ilişki Şu Hayatımın tüm planlarını buna göre yapmıştım. Yapmayacaksın işte. Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Yeni planlara başla kardeşim. Teşekkür ederim. Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Muhteşemim. Bugün çok güzelsiniz. Nasıl? Ne alaka şu an abi bu? Ne oluyor şu an böyle yani böyle bir, bir dakika ya çekme. ATM'nin açılımı nedir? ATM TM. Oda Türk Türkiye ve milleti. Tam metroseksüel misiniz? Hayır. <laughs> Neden? Ne diyor lan bu? Metroseksüel nedir? Başka birine sor. Bize aşar onlar yani, bak. Tamam, metroseksüel misiniz? Allah'a şükür. Nerenize bakıyorsunuz? Cahatı mı her şeyim, mi? Tabii tabii. tabii. Bakımlı bir erkek misiniz? Erkekim, erkeğim. Nesiniz? Az tekil. Az tekil. Erkeksiniz. Erkeksiyiz. işte yatak gibi güzel <laughs> gibi yaparım işte siz yaparım. Azrail gelse ve size şunu sorsa sizin mi canınız alayım eşinizin mi? Hangisini tercih edersiniz? Bu kadın ne deşiminler? Bu kadın ablam kesin eşim. Eşiminkini alsın. Çünkü biz 50 yıllık evliyiz bu sandım artık. <laughs> Yeter. Efendim Azrail gelse. Desek size. Ya. Sizin mi canınızı alayım eşinizin mi dese kimi tercih eder? Benim kilasını eşimi kalsın. Evet. Helal evet. Neden efendim? Ben hatırlıyorum. Ben kendimi idare edemem ama bir bayan kendisini idare edebilir. Şimdi aynı soruyu yengeye sorabilir mi? Sor. <laughs> eşimi <ikine> çünkü. <laughs> Bak bunu hatırlamıyordum. Bir, erkek gibisi hiçbir şey yapamaz edemez. Aha benim gözlerim görmüyor. Aha koluna geçmişim. Efendim Azrail geldi diyelim. Buyur. Bence karıştırdı ya abla. Azrail gelse dese evet. ki senin mi canlı alayım mi? Kimi tercih edersin? E eşimin derim. <laughs> <laughs> Neden? <gülüyor> Önce ben önüne sağlık. Kendini düşüneceksin. Sor. Şu... E Eşimin canını alsın. <laughs> ben de aynısını diyorum. Neden efendim açıklar mı? Hı ben de yaşamak istiyorum. Tabii ki al götür derim hem onu. Niye ben gideyim? Para da veririm. Kalp <laughs> ne kadar istiyorsa. Yeter, Yeter. Bir yere kadar bayıyor sonra. Zahil gelse <laughs> kapını çalsa dese ki senin mi canını alayım yoksa eşinin mi? Eşimin derim. Neden? Eşim olmadığı için. <laughs> Bakış yok iyiydi. Türkiye nerededir? Türkiye'nin hemen Coğrafya olarak mı? Evet abi. <laughs> Ortada. Nerenin ortasında? Türkiye'nin ortasında. Türkiye coğrafi olarak nerededir? <laughs> kaç kaç kaç! Gönder kaç! Gönder kaç! Gönder yavaş! Gönder! Efendim hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz. Oha! Yani başka bir şey olmaz yani direkt oha. Hiç bir şey gelmedi ya. Önüye baksana. <gülüyor> <gülüyor> yatakta. <gülüyor> o yatakta ne de <dedi> var. <laughs> Bence güzeldi. <laughs> hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz. Hmm. Annem yanımda. <laughs> Annem yanımda diyormuş. Çocuğun da hiç bir şey haberi yok. Evet. Hem trafikte hem de yatakta söylenen bir söz. Yavaş ol. Hızlı daha hızlı gider misin? Yavaş olabilir. Hakan yavaş olabilir. <laughs> Hakan yavaş. Merhaba. Merhaba. Hem trafikte hem yatakta söylenen bir söz. Yürü be kardeşim. <laughs> <laughs> Yürü be kardeşim kardeşim olmuyor tabii yatakta yani de. Doğru. Yani normalde halk dilinde <laughs> söylenilen bir şey. Kardeşim dersem ayıp olur yani çünkü. <laughs> yani insan eşine öyle bir şey der mi? <laughs> Yürü be kardeşim, kardeşim diye. Ya. <laughs> Bu sesi çıkarabilir misiniz? <laughs> Bravo kardeşim çok güzel. Şu sesi çıkarabilir misiniz? <laughs> Yok ben de ağzımda diş <laughs> Ses Şu sesi çıkarabilir misin? Elti kimdir? Elti babamın görümcesi. Elti eşinin şeyidir. Ne ya? Senin eşinin şeyi... Bu dayı önceden cevap vermedin bir şey ya. Elti olur yani. Mesela benim de abimin şeyi bu eşiyle beraber şey olunca birbirine elti olurlar. Elti kimdir? Elti mi? Şey e, bu duvar deldiğimiz alet <laughs> olacaktı sanki. Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Süper okur musun? Ne demek okur muyum? Ben Müslümanım kardeş. Gerek yok ona. Subhanak Allahumma bihamdike ve tevekkeltuke ve teala ve ve illa gayruke. Az önce evliliğiyle ilgili yani evlenmek zor olan ve sonradan arkadaşıyla birlikte olmaya başlayan kız için Deadman demiş ki nasıl bir el kırıklığı uğradığımı tahmin edebiliyorsundur. Bu el kırıklığıyla yaşamaya devam edemiyorum. Sence ne yapmalıyım gerçekten zor durumdayım. Ya artık ben izleyenleri sıkmak istemiyorum bu konuda. Yani aynı şeyleri biliyorum beni hep izlemeyen insanlar gelip bir şeyleri soruyorlar. Ve ben aynı cevabı veriyorum ki artık chat veriyor onun cevabını. Chat cevabını veriyor sen chat'e bak. Ee, binlerce kez cevap verdim gene vereceğim. Yine arkaya bir baba bir masal anlatma ya da bana bir masal anlat artık neyse doğrusu bir kurumuş boğazım çöküyorlar artık cevap vermiyorum. Ya şimdi bu böyle go next yapabileceğiniz bir şey değil. Tamam mı? Uzun süredir birlikteler evlenmek üzereler ve evlenecekler iki ay kalmış. Kız ayrılıyor ve arkadaşıyla birlikte oluyor. Bunu öyle hemen nextleyemezsiniz. Böyle nexte kardeşim demekle olmuyor iş. Ama ben hep şuradan vurmak istiyorum insanları. Yani <laughs> ateş düştüğü yeri yakıyor bir... Bunu dışarıdan o acıyı yaşamayan insan e, basitleştirebiliyor ve basitleştirilmesini istiyor ama karşı taraf bunu böyle tabii ki de algılamıyor. Çünkü acıyı yaşayan o ama bunca süredir seninle birlikte olan, seninle evlenmek üzereyken bir başkasına gitmiş olan bir kadın için ya da bir erkek için bu kadar değersiz bir varlık için neden bu kadar değerli olan seni üzüyorsun? eşittir bu hayatta kendinizden daha fazla değerli bir şey yok. Bunu böyle birkaç defa düşünürsen düşünürsen hacını yaşar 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 hop sıyrılırsın. Siz Yeter efendim. artık aynı cevapları vermekten sıkıldım ya. Ünlem ayrıldım ne yapmalıyım yazınca şunu klibi falan çıksın ya. Ben okuyamam. İşten gelerek okurum da dışarı şey yapamam. Süper hanımek Allah'ım ya biri de çıkıp bana şey demiyor ya. Abi çok aşıktım. Bana çok aşıktı. Ama bir şeyden dolayı yani birbirini sikmeden, birbirine adilik yapmadan bir ayrılık hikayesi olsun da farklı bir şey konuşalım ya. Sürekli hak etmeyen tipler için burada acı çektiğinizi söylüyorsunuz. Burama geliyor ya. Oğlum ben hak etmeyen insanlar için kafa yani üzülmemeyi, kafaya takmamayı 20 yaşında çözdüm ya. 20 yaşında çözdüm 20 20. 13 o yüzden bana sıkıcı geliyor bu sorular. Ha ama nasıl çözdüm? Böyle skile skile çözdüm işte. Siz de onu skile skile çözeceksiniz. Ama çözün artık. Berekesnike, gayrike, cendike. Ve la ilahe gayrike. Sübhaneke, sübhaneke, ananeke, babaneke. Tövbe abi ne yapıyorsun ya? Sübhaneke okur muyum? Okuyayım. Kullallahu ahad, Allahu semet, lem yelit ve lem yelit ve kinem yekinle külla küfu an ahad. Okurum. Sübhaneke, Allahümme ve bamdike, tebarek esmuk, ve la ilahe gayrike. Yanlış okuyorum bunu okuyacağım yanlış okuyor ya. <laughs> Çok yanlış okumuyor muydu? Sen oku abi. Ben mi? Ben okumayım. <laughs> oku vallahi. Lan <laughs> ben bilim. <gülüyor> <gülüyor> Okurum ama şimdi ayıp olmaz mı ya siz <laughs> cılacat dizini. <diyorsun>. Kulağını <laughs> Abla zaman kazanıyorsun. Ya da fısın. <laughs> fısın Bilmediğini belli ettin. Sübhaneke Allahümme bivandike ve buldum. Okur mu da şu an okuyamam. Sübhaneke'yi <laughs> Süphanake... <laughs> <Süphanake> okur musunuz? Süper. Sübhaneke. <Sessizlik> Sübhaneke okur musunuz? Süper. Sübhaneke okur musun? Ya <Yo>, okumuyorum. <Evet. Gülüyor> Sübhaneke'yi okur musunuz? Ben Şafi'yim. Evuvarit 50 lira yollamış. Tukan hocam merhaba El emeğine ve hobi işte ne kadar değer verdiğinizi biliyorum demişsin. E, tabii ki de desteklerde ama linkin gelmemiş. Yüzehtü vecihillezi fatara semawati vel arde Yok okumam. Hangisini? Sübhaneke. Sübhanekel ne? Kadda fırat değil, değil mi? Başka. Gel mı? gel. <laughs> oku gel. <gülüyor> yani, <gülüyor> <en az gülüyor> <ki ne gülüyor> oku biz Alman neden geliyorsun? Hoş geldiniz. Süperlike'ya okur musunuz diye soruyorum Okuyamam abi ya. Neden? Şimdi heyecandan okuyamam. Kulallahu ahad mı diyorsun? Yok. Allahu semet yok. Başka yani Subhaneke biliyor musun? Başka ama. Ya abi valla okuyabilirim de ama yani şimdi hepsini de çatır çatır. Almanya'dan geldiğimiz için biraz biliyorsun. Usul abdesti niçin alınır? Bunu önceden de yorumlamıştık hani. Ee, Almanya ile ne ilgisi var bunun diye. Cenabet olmamak için. abi bunu cevaplamayak ya. Nasıl alındığını da söyle. söyle? <laughs> ben abi ben şimdi ayıp kızlar var şeyi var. <laughs> anyways, olmaz öyle. Başka soru sor sen. <laughs> Ceren. <Ceele. gülüyor> kusur abdesti neden alınır? E, bu, bu, bir şeye girdiğin zaman alınır. Her zaman alınır. Cuma günleri ben devamlı kusur abdesti alırım mesela. Nasıl alırsın? Allah Allah. Onun bir şartı şurtu var kardeşim ya. Dayı onu soruyor sana. için bize aydınlatır mı? Ben biliyor mu Baharım Tam'ın bu, özetini? <laughs> ya yani mü müthişiz ya. Bilmez oğlum mu? Üç üçü usulde, üçü teminde, bir ortaya abdest diye. Müthiş rolcüz Suyu dökersin. Nasıl niyet bir şey, Niyet ediyorsun, usul abdestini diye niyet edersin. Cami imamına git, o sana şey verir. Teşekkür ederim. abdesti neden alınır? Cenabet olduğu için abi. Nasıl alınır? Abi üç kere ağzına, dört kere kulağına, <laughs> iki kere de ağzına, üç kere <laughs> niyet eder misin? Gerekirse ederiz. Nasıl edersin? Ee, niyet ettim Allah rızası için. Cünüp olmamaya. Gusul abdesti ne için alınır? Şeytandan kaçmak için yani. nasıl ee, alınır? Nasıl alınır? Vallahi abi ben yeni geldim de acelem var ya. Gusul abdesti niçin alınır? Bu biraz RP'ydi gibi. Ne bileyim ben abi. Nasıl ne bileyim ben? oğlum? <laughs> Cenabet dolaşmaman için alınır yani. Ey sorum mu Allah için? Nasıl mi? alınır? Abi sorum mu bu ne için alınır diye işte. Nasıl Yapmasınlar ya? o işi hiç almasınlar abi hiç gerek yok. Ya. Yeah. Boş ver abi bunu. Gusul abdesti. O da dojladı. Boku diğerine atıyor direkt. Ya abi boş ver bunu ya. Siktir hadi görüşürüz Allah'a emanet. Niçin alınır? He? Gusul abdesti niçin alınır? Hüsmet. Hayır gusul abdesti niçin alınır? Gusul. Gusul. Boy abdesti niçin alınır? Eee temiz içi temiz olabilmesine niyeti iyi olabilmesi için gusul alınır. Nasıl alınır? Euzubillahimineşşeytanirracim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. اللهم اطلع عن الشيطان الرجيم بشهد الله لا اله الا الله ve ان محمد Muhammed, رسول الله الله نور Eee? Böyle mi alınır? E tabi böyle alınır. Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir? Mustafa Kemal Atatürk? Soyadı nedir? Bilmiyorum. Hastayım biraz, hastayım mı <laughs> <laughs> Hay Allah'ım ya. 48 lira gelmiş Kerem Çatak'tan. Yeni yılda başında devam diliyorum Tuki. Eyvallah. Tuki mi? Kerem mi? Çatak mı? Lan! Bizim Kerem mi lan bu? Ortaokul arkadaşım. Sen misin lan? Esbe- Aa dur Esbe- Es atmış. Kerem bir saniye kardeşim. Bazen akışına bırakmak gerekir. Yaprakları, suyu, mevsimleri, olayları ve insanları. Ve bekleyip görmek gerekir. Sonuçları. Ve biri gelir seni sen eder, biri gelir seni senden eder. Beni benden eden adam iyi ki varsın. Vay be! Ulan kolon Allah razı olsun. He. Görüyor musun? Ha? Hala gizemini koruyor. Hala kim olduğunu söylemiyor. Bir gün bir itiraf edecek Muhammed Selim. Cengiz Mustafa abi. Kemal Atatürk'ün soyadı nedir? Hiç düşünmemiştim. <laughs> Mustafa Kemal Atatürk. Neymiş? Atatürk Dedim ya Atatürk. <laughs> Dedim ya. Mustafa Kemal Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. Eee... Mustafa Muhammed. Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. Şey Gazi Mustafa Kemal. Gazi Şey, şey paşa, general. Soyadı abi. Soyadı şey neydi? <laughs> soyadı abi. Rütbe koyma abi. Mustafa. kendisi başkomutan ama neydi ismi unuttuk ya başkomutan. Evet başkomutan. Kendi olmasa bu, yaş, bu, duruma gelir miydik? Bak <laughs> bu da <laughs> Bu da Atatürk'ü seviyorum ve saygı duyuyorum. Değerini biliyorum. Allah kahretmesin soyadını bilmiyorum. Bari bunlarla bilgi cümbüş yapayım da hani izleyenler <laughs> bana çok sövmesin diye kurtarma aşamaları Hayır, bak. O, ee, soyadı, soyadı, soyadı olarak Soyadı Allah unuttum ya. Yok kendi reis suçu mu olur? Mu be? <laughs> bak her şeyi söylüyor bak. Peki, general kendi maşallah. Maşallah Baba ya savaştı bizi, bizi bak kurtardı memleketimiz, memleketimizi kurtardı dünya. daha buna biz minnettarız en sevdiğimiz Mustafa Kemal Paşa Mustafa Kemal Atatürk'ün <laughs> soyadı <laughs> şey. nedir? Soyadı Unut <laughs> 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 kaldık var benim <laughs> Ne olabilir? Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı <laughs> Mustafa Atatürk'ün soyadı Boşver ya böyle sorular bu? Bu salgın döneminde kaç defa yaptınız? mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen. Bayağıdır yapamamış. <laughs> Bayağıdır yapamamış sıkıntı o.